Arkadaşlar aldıklarımı şey de aldım. Mercedes Benz arabamı görürsünüz evde. Araba aldım kendime. <laughs> Bak görüyor musun, ne güzel araba aldım. Pazar arabası aldım. İsmini de koydum. Mercedes. <laughs> Aldıklarımı oğlum Oğuzhan'a burada. Onların şubesi burada. Kargo şubesi. Orayı bırakıverdim arkadaşlar. Bu taraf soğuk su tarafı. Pazar yerine yakın. Şimdi ben böyle yürüme gidiyorum. O akşam gelip onu götürecek. Ah, bizim araba da onda. Sabah çok erken geliyor diye yürüme göndermem arkadaşlar. Çok köpek var, başıboş. O hem oğlumun canı yanmasın hem köpeklerin canı yanmasın. Şimdi artık oğlum dedim ıspanak yapacaktım ama dedim yarın yaparım. Yetişemem artık dedim. Şimdi ben eve gidince değişik yemek yapıyorum sana dedim. Ne yapayım arkadaşlar? Ben böyleyim. Akşam ezanı okundu. Şimdi ne yapayım? Dinletsem mi size? Dinletmesem mi? Yani çok uzun sürer mi sürmez mi? Zonguldak'ı göre göre dinleyelim be arkadaşlar. Bir iki dakika uzun olsa bu da benim olmasa ne olur? <coughs> Allah'ım ne sen bizi darda, ne sen bizi yolda, ne sen bizi namerde, ne sen bizi hiç kimseye muhtaç etme. Sağ gözden sol göze muhtaç etme ya Rabbim. Hiçbir zaman ezanlarımız susmasın, bayrağımız inmesin. Yurt dışındaki kardeşlerim, hepinize selam olsun.
Ya baba sen topla. Sen at bana şimdi.
Ne kadar çekersen.
Ezan Allah, Celle inşallah, Celle Celaluhu, la ilahe illallah. Ezan bitti arkadaşlar. Hadi evde görüşelim artık.
Merhaba benim değerli izleyicilerim. Dün buranın pazarına gittim. Çarşamba pazarına arkadaşlar. Arkadaşlarla sohbet et. Pazarda pazarcılı arkadaşlarla gez dolaş derken videomun 20 dakika geçmiş bile arkadaşlar. Ben dedim hem yarın aldıklarımı gösteririm. Hem dedim neler almışım. Neler şey yapmışım arkadaşlar. Pazara niçin gitmişim. Onu dedim söylerim. Bu yeni videom. Hoş geldiniz hepinize. Yeni videomun konusu bugün yapacağım iş arkadaşlar. Güzel bir ıspanak yemeği. Ben nasıl yapıyorum havuçlu patatesli, bir de benden görün. Bir de ne yeşillik almışım arkadaşlar. Sizin pazarınızla bu pazarı kıyaslandırın. Fiyatlar nasıl? Yorumlarda görüşelim. Canlar şimdi şöyle ilk önce kıyafet pazarına girmiştik ya. Kıyafet pazarından şöyle şu şekil. Bakın bunların etiketleri de var arkadaşlar. Aynı. Altına koy şeyleri de var. Hı. Süper dörtlü. Baharat takımı aldım arkadaşlar. 100 lira. Zonguldaklı kardeşlerime tavsiye ederim. En azından sofrada kullanacağımız baharatlar olacak bunlar arkadaşlar. Yemeklik baharatlar olmayacak. Bu da zaten yazmış. Nane, toz biber, tuz, pul biber yazmış. Dördünü. Neyse canlar, ondan sonra ben merak ediyordum ya, zaten sizlere de diyordum arkadaşlar, ben kendimi toparladıkça merak ettim. Arkadaşlar da gördüklerimi alacağım. Ha bu kopya değil, bu merak ve ihtiyaç. Çiğ köfte şeyi leğeni arkadaşlar, hem de çiğ köfte haricinde bütün köftelerimi bunda rahatlıkla yoğurabilirim ve tek. Hani tek yaparım yani. Bunu sadece köftelere, patates köftesinden, burgul köftesinden atıyorum. Herhangi bir tarif yaparsam bunda rahatlıkla ve yapabilirim arkadaşlar. Bu da 100 lira. Bakın şöyle yine bazen eşim sofraya hani açız demeyle önlerine yemek koymaya, çay kahve koymaya güzel bir tepsi. Bu da 100 lira canlar.
Aldım. Şimdi arkadaşlar Rus salatasına çok güzel. Makarna salatalarına, makarna yeme, ortaya servis yapmaya çok güzel arkadaşlar. Bu da 100 lira. Bunları aldık. <laughs> Şimdi tekrar gıda olarak gıda ne almışız? Şöyle şunları şuraya getireyim. Birer kilo aldım. Ben zaten çok şey yapmadım arkadaşlar. Ama çok faydalı, çok yararlı şeyler aldım. Onları size dur videomun ortasına doğru açtıkça göstereceğim, açtıkça göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yeşillik, 1 kilo ıspanak aldım. Bunu hemen bu akşam yapacağız. Bir bağ marul aldım arkadaşlar. Fiyatlarına size, ıspanak kilosu 50 lira. Marulun bağı 50 lira arkadaşlar. Bir tane karnabahar aldım, 50 lira. 2,5 kilo havuca 50 lira verdim. Patlıcan aldım arkadaşlar, kilosu 60 lira. Bunları zaten yerleştireceğim ben. Lahana tek 50 lira arkadaşlar. Zaten bu vlogumun önceki vlogum, pazar alışverişim vlogumda göreceksiniz. Biberin kilosu 60 lira. Ben 100 liralık aldım canlar. 1 kilo pırasa 50 lira arkadaşlar. Bir soğan 40 lira. Bir tane maydanoz 20 lira. Çoğunuz bunu biliyorsunuzdur. Kırmızı çükündür bu. Suyunu da içebiliyoruz. Sarımsaklı yoğurtlarını da yapabiliyoruz. Salatalara da katabiliyoruz. Ona da 50 lira verdim canlar. 1 kilo şöyle salataya 60 lira. Bunun torbası 5 tanesi 50 lira arkadaşlar, limon. 1 kilo kahvaltılık domates aldım. 80 lira arkadaşlar. Küçüklerinden aldım. Şimdi gittim oradan doğru gittim, arkadaşımın yanına gittim. Kıyafet satan arkadaşım, borcum falan yok. Beni görünce bana sarılıverdi. Zaten onun kıyafetini de anca ben gibiler alıyor arkadaşlar. Köyde giymeyi falan ben alıyorum ya. Satiye bir şey almıyorum dedi. Kız dedim çok parayla gelmedim. Çok param yok. Kız dedi senin paran köpeğin olsun. Al sen beğendiğini. Onu kıramadım. Ona faydam olsun diye. Aslında ihtiyacım yok. Ama köylerde giyerim. Köyde çamaşırı bahçeye inçip bir tane çamaşırı atıyorsun zaten. Yırtılıyor, bir şey oluyor arkadaşlar. Bak bu güzel. Hani Çok lüks değil arkadaşlar ama hani giyilmeyecek de değil. Ona faydam olsun diye aldım bunu. 150 lira tanesi. 200 lira dedi de 200 lira çok diyorsun dedi. Biri de bu. Biri de bu arkadaşlar. 300 lira borçlandım. Yalan yok arkadaşlar. Onlara borçlandım. Şimdi aldığım önemli şeyler ne? Size onları söyleyeceğim, onları göstereceğim. Bir ay, 1,5 aydır bende öksürük var arkadaşlar. Bu öksürük geçmiyor. Ne yaparsam yap geçmiyor. Her köye gidiyorum, geliyorum, ıhlamur alacağım, kuşburnu alacağım, şunu alacağım. Tam geleceğimiz saatte beni bir hızlandırıyorlar, onları da alamıyorum canlar. Kozalak pekmezi. Yapamadım kozalak pekmezi arkadaşlar. Arkadaşım Nurcan'dan aldım bunu. Nurcan'ın video şeyinde orada görürsünüz zaten. 400 liraya olur sana dedi. Yani bunlar 750 kilo gramlık kavanozlar ama bunlar satılırken de 1 kilo da satıyormuşlar. Hani ağır geliyormuş yani şeylere. Saf doğal dedi, hiç şekersiz dedi. Şunu özellikle göstereceğim. Çiğ bu arkadaşlar. Bunu şimdi yakından göstereceğim size. Bir tane de karadut pekmezi aldım şekersiz. Bunları midem için aldım arkadaşlar. Kuru öksürüğü için aldım. Dedi ki nasıl kullanacağımı da söyledi arkadaşlar. Her zaman tarif videosu olmaz, temizlik videosu olmaz. Bak ben size çok güzel bilgilendirici video atıyorum bugün. Bu çok acı dedi. Yiyemezsin Satiye dedi. Ilık suya, bir bardak ılık suya bir çay kaşığı bu kozalak pekmezinden koyacaksın. Bir çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı dedi tut pekmezinden koyacaksın. İkisini karıştıracaksın. İstersen dedi 2-3 damla da limon damlat. Bunları bir güzel iç. Aç karnına tok karnına fark etmiyor. Akşam yatarken iç. Sabah kalkınca iç dedi. Boğazında senin niye öksürük var? Sen niye bu kadar çalışıyorsun, çabalıyorsun diye arkadaşım veya atıştı böyle. Onları onun için aldım. Şimdi arkadaşlar ben bunları size yakından göstereceğim. Bir tane de kestane balı aldım. Bakın yazıyor. 1500 lira yazıyor. Arkadaş bunu bana 800'e verdi. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Zaten siz gerçek mi değil mi diye anlarsınız da yazarsınız. Kestane balı, şifa şey, doktor bal diyor zaten. Bu da burada yazıyor. Kozalak pekmezi. Bu da saf doğal dedi özü. Bu da dedi bunun kapağı çirkinmiş arkadaşlar. Bunu dedim kapağı iyi değil aslında. Hemen at satıyor onun kapağını dedi. Yazıyor zaten şifa tut pekmezi diye yazıyor. Kara tut pekmezi diye. Eve gidince atarsın dedi. Ben onun kusuruna bakar mıyım? Atarım tabii. Şöyle çıkartırım. Ondan sonra atarım. Bunun yanlış vermediyse bana. Hatta şöyle kaşığına bakalım arkadaşlar.
Ben şekerli şekersiz olduğunu anlarım şimdi. Bunu beğenmedim. Kristalleşmiş. Geçen seneden kalma. Bunu pazara giderken onu götürüveririm. Hiç elimi sürmeyeyim. Böyle koyayım arkadaşlar. Bak bende hiç yalan dolan hiçbir şey var mı? Bunu pazara onu götürüveririm canlar. Bunu almayacağım. Hem kristalleşmiş hem şekerleşmiş hem şekersiz pekmez cıvık olur. Şey olmaz, bu kadar katı olmaz. Tamam, bunu almıyorum. Bunu geri koydum. Bak sizin gözünüzün önünde çam pekmezine de bakacağım. Buna da ağzını açtık arkadaşlar. Buna da bakacağım. Ben bunları şekerli şekersiz olduğunu hemen anlarım. Oo, boğazımı çok yaktı. Şeker var bunda da var. Ama o çok yaktı boğazımı arkadaşlar. Mis gibi çıra kokuyor. Neyse bunu tüketirim. Bunda azıcık şeker de olsa bunu tüketirim. Bu çünkü bana gerçekten şey. Ama asla tut pekmezini almam. Herhalde ya karıştırdı dün ya başkasından aldı arkadaşlar. Ben de yalan dolan olmaz. Şimdi canlar, bu süt çiğdir. Sütün üzerinden alınır. Sütün üzerinden alınır arkadaşlar. Kızartılır. Bu kahvaltıda da yenir. Bu malayla da yenir. Böyle çok da güzel olur. Misler gibi olur. Bir de bunun tadına bakayım. Bak beğenmediğimi geri vereceğim arkadaşlar ha. Çok güzel. Tamam, bu 10 numara. Bunu hemen buzdolabına koyuyorum. Tuzu değil arkadaşlar bana göre. Böyle canlar. Tekrar ne yaptım? Baktım arkadaşlar orada. Şöyle göstereyim size. Pazarda alışveriş her hafta yaparken arkadaşlar pazar alışveriş şeyimi getiremiyorum. Kollarım dayanmıyor. Orada da bir sürü arabalar var. Sordum ne kadar diye. 500 lira derdi. Bende de 400 lira vardı arkadaşlar. Şöyle hatta bu böyle bu şey yapıp burayı cüz şey de konuluyor abi. Altı boş bir şey konmuyor, sarılıyor yukarı. 500, bende de 400 lira vardı. Dedim ki bende 400 lira var kardeşim dedim. Akşam üzeri zaten. Haftaya getirirsin abla 100 lirasını. Dedim götürmez miyim? Sen bana gırı vermedin ama ben de bunu üzerime yük edip öbür dünyaya senden borçlu gitmeyeyim. Şimdi 500 liraya da bunu aldım. Bunun adını da verdim. Mercedes. Kendime Mercedes arabası aldım. YouTube paramdan aldım arkadaşlar. Her ay 2000 lira yatıyor ya. Dedim boşa gitmesin. Bunlar da bunu Aldığım tepsi gibi şeyleri onları YouTube paramdan aldım. Öbür pazar parasını eşimden aldım canlar. Heh, bu şekil canlar. Benim Mercedes'im de bu. Kırmızı Mercedes. Neyse canlar. Bir de bunları ben buzdolabına sile sile koyayım. Güzel gelen koyayım. Ondan sonra ıspanak yemeğinde görüşürüz. Arkadaşlar ıspanak yemeğimizi yapıyoruz. Bakın bir büyük baş soğanımızı doğradık. Hemen onun altına koyduk onu. Bak ben kavurmadan yaparım ıspanak yemeğini. Bazı yeşillikleri hep böyle yaparım. Şöyle çok olmamak şartıyla salçasını bir kaşık salça diyelim. Ispanağımızı da suya koyduk arkadaşlar. Şimdi bu suyunu dökelim. Suyun içinden süze süze ıspanağa su koymam ben. Bak suyu da duraldı arkadaşlar. Zaten 15-20 dakika yeşillikler suya basıp bir kere de yıkayınca suyunu salıveriyor aşağıya. Kumunu şöyle her şeyini. Pratik yolda uzun uzun olmamak şartıyla ıspanak yemeği arkadaşlar. Mis gibi. Kışın da eksik olmuyor. Ispanak ne kadar? 20 dakikada pişer. Bakın. Havucumu büyük değil. Havucunla ıspanağın aynı eşit pişmesi lazım. Ben Oğuzhan'a havuç yediremiyorum. Anca böyle yemeklere katıyorum, çorbalara katıyorum. Şimdi bir de mercimek çorbası yapacağım arkadaşlar. Onun tarifini sonra veririm. Oluşumunu gösteririm yine. Akşam yemeğim. Dün akşamdan pilavımdan fasulyem var arkadaşlar. Kuru fasulyem var. Yanına pilavım var, ıspanak var, bir de çorba. Bir de salata yaparız. Ben az yapıyorum ama her gün yemek yapıyorum arkadaşlar. Her gün ben yemek yapıyorum. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu da koyduk. Şöyle 2 yemek kaşığı pirinci de koyduk.
Tuzunu yağını da koyduktan sonra buna baharat gerekmez. Tuzunu da bu kadar eksik yaparım. Acı yapmam arkadaşlar. Su hiç koymayacağız. Salçası içinde. Zeytinyağını da koyacağız. Hemen pişirmeye alıyorum artık. Dostlar, biz yemeğimizi yedik bile. Ispanağın son halini göstermeden önce <laughs> yemek yedik arkadaşlar, yemin olsun ki. Ha, buraları kaldıracağım şimdi, ayarlayacağım. Çayımı koyacağım. Mutfakları ayarlayacağım. Böyle canlar. Ay Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Hadi canlarım benim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Like atmayı, beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de sizden şunu ricam var. Video izledikten sonra beğeni atmaları, beğeni atalım. Öyle kabul ediyormuş maalesef YouTube Bey. Görüşmek üzere canlar.